Bir fotoğraf rica edebilir miyim?
Abi şu adam.
Bu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Görüntü alımı tamamlandıysa etkinliğimize başlayalım. Ülkemizi öncelikli olarak bu büyük dönüşüme hazırlamaya gayret ediyoruz. Elbette ki sizlerle beraber. Zira biraz önce ifade ettiğim gibi dünyada gelişen trendlere baktığınızda yenilenebilir, karbonsuz enerji üretimi, bu alanlar fevkalade öne çıkmış durumda. Artık dünyada güneş ve rüzgar yatırımları toplam hidrolik yatırımlarının ötesine geçmeye başladı ve şu anda yapılan yatırımların neredeyse yarısı elektrik alanında yapılıyor. Dünyada büyük bir elektrikleşme trendi var. İşte ulaştırmada var bu, evlerimizde var, binalarımızda var, sanayimizde var. Dolayısıyla çok büyük bir elektrik talebi bizleri bekliyor. Hatırlayınız, dünyada 2020 yılında pandemiyle başlayan bir süreç oldu. Sadece 4 yıl öncesinden bahsediyoruz. O pandemi süreci enerji sektörüne önemli etkiler yaptı. Pandemiden hemen çıkışta buradaki sanayici arkadaşlarımız çok yakından biliyorlar. Biz onlara bunu minimum hissettirmeye çalışsak da dünyada enerji fiyatları, emtia fiyatlarında çok önemli kırılganlıklar oldu. Avrupa'da doğalgazın 1000 metreküpünün fiyatı 3300 dolara çıktı. Bugün sanayicimiz doğalgazı 357-360 dolara kullanıyor. 3300 dolarlık bir doğalgaz fiyatıyla karşılaştık. Kömür fiyatları 500 doların üzerine çıktı. Dolayısıyla hem emtia fiyatları hem enerji fiyatlarındaki bu artış çok önemli bir aslında kırılganlığa yol açtı. Dolayısıyla bu çok kısa zaman içerisinde enerji sektörü çok büyük sınamalarla karşı karşıya kaldı ama hamdolsun Türkiye olarak biz bu süreçleri çok başarıyla atlattık ve bugünlere geldik. Türkiye AK Parti iktidarları döneminde enerjide çok fazla anlatamadığımız bir büyük devrim gerçekleştirdi. Bu devrimi biz sizlerle gerçekleştirdik. Zira 2002 yılında sadece 31 bin megawatt olan kurulu gücümüz 22 yılda 115 bin megawata geldi. Yani biz neredeyse 3 tane yeni Türkiye elektrik üretiminde kurmuş olduk. Biz bunu yaparken eskiden tamamen devletin kontrolünde dikey entegre olan yapıyı değiştirdik ve biz dedik ki özel sektör eliyle biz bu yatırımları yapacağız. Eskiden olduğu gibi hazine garantili, alım garantili doğalgaz santralleri değil. Artık tamamen ticari riski Yatırımcının aldığı ve yatırımcının da ülkenin siyasi istikrarına, ekonomik istikrarına ve uzun dönemli enerji politikalarına güvenerek bu riski aldığı bir sürece Türkiye'yi sokacağız dedik. Ve bu sayede bakın 80 bin megawattın üzerinde yeni kurulu gücü biz ülkemize kattık. Bu yaklaşık 80 ila 100 milyar dolarlık bir yatırım anlamına gelir. Bu süreç bu büyük reformları içerisinde barındıran, yani Türkiye'nin bugün elektrik piyasasında EPDK ile ulaştığı normlar Avrupa Birliği normlarına eşdeğerdedir. O olgunluktadır. Bu yapılan reformlar, elbette ki bunlar kolay şeyler değildi. Zira bu reformların başında maliyet esaslı fiyatlamaya geçmeniz gerekiyordu. Ve Türkiye'nin işte yerel seçimler, genel seçimler ve içinde o dönemlerde içinde bulunduğumuz sıkıntıları düşündüğünüzde, siyasi durumu düşündüğünüzde bunlar kolay alınabilecek kararlar değildi. Ama Cumhurbaşkanımızın dirayetli duruşu, kararlı duruşu bu politikaları, bu reformları hayata geçirmemize yardımcı oldu. Ve bu sayede Türkiye bugün hakikaten elektrik talebi ve doğalgaz talebi 3 kat artmasına rağmen bu talebi karşılayan, doğalgazı sadece 5 ilinde kullanırken bugün 81 ilde ve yaklaşık 760 yerleşim yerine doğalgazı götürmüş bir ülke haline geldi. Ama Türkiye'nin tabii enerjideki en büyük açmazı açıkçası maalesef dışa bağımlılığımız. Türkiye bugün kullandığı 3 birim enerjinin ikisini ithal ederek karşılıyor. Ve bu bizim aynı zamanda ekonomimizdeki en önemli kırılganlık noktası. Çok kısa bir süre önce yine değerli başkanımız, EPDK başkanımız ifade ettiler. İstanbul'da biz bir uluslararası toplantıyla Türkiye'nin 2035 yenilenebilir enerji vizyonunu ortaya koyduk. Çok iddialı bir program. Türkiye bugün kurulu gücünü yaklaşık 4 katına çıkaracak önümüzdeki 11 yıl içerisinde. Bu yılda her yıl bizim Türkiye olarak güneşte ve rüzgarda 8-9 bin megawattlık yeni kurulu güç yapmamız demek. Bakın bizim geçmiş ortalamamıza bakın, 2500-2700 megawatt yapmışız 2014'ten sonra ağırlıklı olarak. Biz şimdi bunu 3 katına arttırmak istiyoruz. 2700'ü 8000'lere çıkarmak istiyoruz. Türkiye 2024-2030 enerji verimliliği eylem planını açıkladık biliyorsunuz bu yılın başında ve dedik ki Türkiye bu programı uygularsa 20 milyar dolarlık bir yatırım yapması gerekiyor. Daha önce terörden dolayı gidemediği, gidilemeyen yerlerde Gabar'da petrol aradı, petrol buldu. Bugün Türkiye'nin en kaliteli petrolünü ve üretimimizi, Türkiye üretimimizi 2 katına çıkaracak. Bugün 52 bin varili geçmiş günlük üretimle Gabar'da petrolünü üretiyor. 2026 yılının inşallah 3. çeyreğinde, 2026 yılı içerisinde de 20 milyon metreküp günlük bir üretime inşallah Türkiye'yi çıkaracağız. Bir diğer konu nükleer. Türkiye'nin 70 yıllık 1950'lerden beri yapmak istediği, işte bu karbonsuz ekonomiye dönüş içinde en önemli konulardan bir tanesi nükleer enerjiden elektrik üretmek. O konuda da çok büyük bir adım attık 2010 yılından bu tarafa ve Akkuyu'da şu anda 4 reaktör aynı anda Dünyanın en büyük nükleer enerji şantiyesi şu anda devam ediyor. Birinci reaktörde %90'ların üzerinde tamamlama var. İnşallah önümüzdeki yıl orayı devreye alarak yine Türkiye'yi farklı bir lige, bir üst lige, nükleer ligine aslında sokmuş olacağız. Elbette ki çok zorluklarla karşı karşıyayız ama yılmadan, kararlılıkla bu yolda devam ediyoruz. Bütün bu çabaların neticesinde de inanıyorum ki biz Türkiye'yi önümüzdeki 30 yıl içerisinde enerjide ve madenlerde, bir önemli alanda madenler, çok kısa oraya da değinip sözlerimi tamamlamak istiyorum. Mutlaka bağımsız kılmak istiyoruz. Net ihracatçı bir ülke olma hedefiyle çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Okumaya başlıyorum. Toroslar Elektrik Dağıtım AŞ adına Bölge Müdürü Refik Bolat Bey, lütfen. Refik Bey. Sonrasında.